Erzin'imiz kırk iki bin nüfuslu, Osmaniye'ye on beş yirmi kilometre, Hatay'ın da yüz on kilometre uzağında bir ilçemiz. Buna rağmen çok şükür Erzin'imizde depremin kendisinden kaynaklanan bir can kaybımız olmadı. Yaralımız da olmadı, bir enkazımız da olmadı. Bunun dışında Erzin dışında yaşayan, İskenderun'da, Hatay'da, Osmaniye'de yaşayan vatandaşlarımızdan elli altmış kişi ölenler oldu. Onlara da rahmet diliyorum. Ancak depremden kaynaklanan Erzin'den bir yıkıntı nedeniyle bir ölümümüz olmadı çok şükür.
Hı hı.
Kendi ilçemiz adına seviniyoruz ancak tabii ki sevincimiz yarım kaldı bütün bu ölümler nedeniyle. Biz gerçekten biz de bazen şaşırdık. O gün bu kadar sarsıntı yaşadık yani yaşa, anlatılmaz yaşanır. Biz de tek katlı bir evde oturuyorum, ben de müstakil bir evde.
Hı hı.
Ee, çocuklarımız da işte aniden çok şiddetli bir sarsıntıyla e, sarsıldık ve hemen e, çocuklarımızla birlikte kapıya e, koştuk. E, zor hareket ediyorduk sarsıntından dolayı. E, bitmesini bekledik ama bir türlü bitmedi, bitmek bilmedi. E, bir dakikanın üzerinde bir sarsıntıyla. E, biraz hafifleyince hemen işte e, apar topar e, evdeki hemen alabileceğimiz eşyaları alır almaz çıktık evden.
Hı hı.
Ee, çok şükür o arada tabii elektrikler kesildi. Hiçbir şey e, göremiyorduk. E, mecburen de bitmesini bekledik bunların. Bir sakinledikten sonra da hemen e, belediyedeki arkadaşlarımızı arayıp e, ilçeyi hemen e, makam arabasını şey yaptım, dolaşmaya başladık. Aldığımız haberlerden de işte Erzin'imizde herhangi bir e, yıkıntı olmadığını anladık.
Hı hı.
Tabii o belli bir süreç aldı.
Hı hı.